Evet arkadaşlar, bugün
Tom oynayacağız.
konuşturmaya çalışıyoruz.
Bir keresinde konuşmuştu bu.
Bir dakika, daha sıfır kişi var. Niye konuşuyoruz?
<laughs> Evet, tüm karakterler çıktı. Bir keresinde konuşmuştu. Hmm. Ama abim o, o zaman yanında yoktu. Başka bir arkadaşım vardı. Bir, o kadar korktuk ki. Angela ne istiyor? Yemek yiyecek. Gösterelim.
Otobüste gidelim.
Gidiyoruz. Hangisine gir? Futbola gir. Futbola.
Bana giriyoruz.
Evet. Neredeyse hepsi pijamayla geldi.
Aa, ağaç ev çıktı.
Ağaç zaten.